Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok güzel bir videomuz olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz geçenlerde bunun ufak bir fragmanını yayınlamıştık. Fotoğraf makinesiyle görüntü alınıyor mu alınmıyor mu diye size ufak bir video yayınlamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta videoya başlamadan önce sizden ricam lütfen, özellikle söylüyorum, videoyu atlamayın arkadaşlar. Yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermemek için lütfen videoyu ileriye ileriye almayın. Çünkü videonun başına bakan ortasına bakacak, sonuna bakacak. Videoyu anlamadan alta sonra yorum yazacak, sen üçkağıtçısın. Direkt dediği bu. Videonun başından sonuna kadar izlese vatandaş neyin ne olduğunu zaten anlayacak. Daha sonra o yorumu da silecek. Zaten silmek zorunda da kalıyor. Başıma da geldi. Vay kardeşim işte biz baştan izlemedik de şöyle oldu da biz yanlış anlamışız da falan filan. Her neyse. Şimdi benim bu anlatacağım mevzu arkadaşlar bundan birkaç ay önce karşıma böyle bir şey çıktı. Ee, siz de Facebook gruplarına büyük ihtimal üyeliğiniz vardır. Bu Facebook grubu altıncı bölük arkeoloji bölümü arkadaşlar. İsterseniz girebilirsiniz. Bu hala duruyor. Şimdi gelelim mevzumuza. Mevzu fotoğraf makinesiyle görüntü alıyormuşlar. Bunun durumu nedir? Var mı aslı? Ben geldim arkadaşlar şuraya. Bu şekilde geldim. Önce bir dedim ki yorumları bir okuyayım. Bu şekilde bazı arkadaşlarımız yorumlar yazmışlar. Bazıları e, inanmışlar, bazıları inanmamışlar. Gerçeklik payı olup olmadığını söylemişler. Şurada bir e, arkadaşımız bir fotoğraf yayınlamış. Şöyle iki tane e, para gösteriyor burada. Geri gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şekilde e, kötü olarak göstermiyorum, iyi olarak da göstermiyorum. Sadece durumu anlatmaya çalışıyorum size. Dediğim gibi lütfen sonuna kadar izleyin. Aşağıda arkadaşım biri esprili bir cevap vermiş burada. Daha sonra e, tabi yalan dolan diyen var. Başka şeyler diyen var. E, bu arkadaş işte e, saksının içinde bulduğunu söylüyor para. Şöyle geçelim. Böyle bir resim var. Şöyle bir resmimize tıklayalım.
Geri gelelim. Kendisiyle de bizzat konuştum. Ee, şöyle arkadaşlar devam ederseniz yorumlar var diyor burada arkadaş. Bu şekilde oluyor. Bu şekilde böyle böyle daha sonra geliyor. Bir tane arkadaşımız yazmış. Bu görüntüler sadece Sony V yedi yüz on makinenin markası ile yapılıyor. Başka makinelerle de yapılıyor diyor ama çok pahalı bir makinelerle, yukarıdaki e, forumdaki yazıları okuyunca buraya kadar böyle geldi. Yani bunun makinenin dışında farklı bir makinelerle de yapılıyormuş. İlerle, videomuzu ilerledikçe göreceğiz bakalım yapılıyor mu yapılmıyor mu. Devam edelim bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim edelim. Şimdi başka bir arkadaşımız burada bir tane daha fotoğraf yayınlamış. Gerçekten güzel bir fotoğraf yayınlamış. Bakın arkadaşlar güzel. Hakikaten güzel, böyle altınlar havada uçuşuyor. Gelelim. Burada bir küp yayınlamış. Başka bir ya da aynı abimiz. Ee, bu şekilde. Dediğim gibi gerçeklik olup olmadığını bilmiyorum. Gerçek veya doğru bilmiyorum arkadaşlar. Tamam. Ee, burada ufak bir vi-, videomuz var. Şu videoyu bir büyüteyim. Ee, burada abimiz, e, görüntü almış bu şekilde. Gerçeklik olup olmadığını bilmiyorum. Sadece on bir saniyelik, zaten hızlı hızlı geçiyor. Bu şekilde. E, gerçekte bakarsanız da hani altın gibi de görünüyor zaten. Bir daha şöyle videomuz bitsin. Bundan çıkalım. Geçelim. Burada arkadaşımızın biri de gitmiş, e, yangın tüpünü çekmiş esprili olarak. Artık gerçek olarak mı bilmiyorum. Ya da aynı kişiyimiz zaten yapan. Gelelim, tıraş demiş. Devam edelim. Devam edelim. Her neyse bu iş bitti buraya kadar. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir en başa gelirsek. E, muhabbet buradan başlıyor. Şimdi devam edelim. Fotoğraf makinesiyle görüntü nasıl alınıyormuş? İlk başta şu sayfamızı teker teker geçeceğiz. Arkadaşlar fotoğraf makinesi Kirlian fotoğraf tekniği sayesinde alınan bir muhabbet. Bakın arkadaşlar. Aynı zamanda aura fotoğrafı, yani, yani aura çakra diye geçiyor. Aura fotoğrafı çekmeye yarayan çok acayip teknik Kirlian fotoğrafçılığı. Burada fotoğrafçılığı demiş. Zaten sonunda anlı yanlı olunca, e, biliyorsunuz kimlerin olduğunu şurada. Gelelim aşağıya, reklamlar. Şimdi bu vatandaş, e, kendisi bilim üstüne çalışan birisi. Zaten burada yazıyor. Kendisi, e, bilim üzerinde çalışırken bir elektrik akımına uğruyor. Elektrik akımından sonra eşinin yanına geliyor. Fotoğraf çekiyor eşi. Fotoğraf çektiği makinede Polaroid'in alttan resim veren var ya arkadaşlar, o. O makinesi çektiği zaman da e, adamın etrafında ışıltılar görmüş. Daha sonra bunlar da araştırmışlar ne olmuş ne bitmiş diye. Fotoğrafın ismi zaten Kirlian, ismi oradan gelmiş. Bu adamın e, soyadı Kirlian, bu da Bay, Bayan Kirlian diye geçiyor. İsmi de şurada bir yerde yazıyordu büyük ihtimal. Geçelim. Ben bunların linklerini videonun altına bırakacağım. İstediğiniz gibi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bir Kirlian fotoğrafçılığı. Şu şekilde nasıl bir Kirlian fotoğrafçılığı olduğu çıkıyor. Yani bu şekilde nasıl oluyor? Aşağıda başka var mı? Bu şekilde fotoğrafın nasıl olduğunu, nasıl yapılacağını şekilde teorini falan söylüyor, bilimini söylüyor. Bu şekilde bir şey var mı yok mu? Onu söylüyor arkadaşlar. Gelelim şöyle biraz daha bu şekilde. Bu sefer işler bitkiye dönüyor. Yani canlılara, bitkilere dönüyor arkadaşlar. Bu sefer sağlık üzerine bir araştırma yapılıyor. Sağlık üzerine e, insan içindeki organları nasıl görebiliriz, nasıl çekebiliriz gibisine bir durum açıklıyor. Şimdi buraya geçelim. Burası da işimiz bitti. Fotoğraf makinesini anlattık ne işe yaradığını. Şimdi gelelim buraya. Şurada şöyle bir resmimizi birazcık ufaltalım. Şimdi arkadaşlar burada yanlış okumadınız. Polaroid fotoğraf makinesi ile arama yapılabilir. Hatta o kullandığınız milyarlık makinelerden daha iyi sonuç alabilirsiniz. Tamam, öyle mi diyorsun arkadaşım? Gelelim. Resmimizi şöyle biraz büyütelim. Burada saati yazmış. Burada da saat yazmış. Burada da saat yazmış. Burada da saat yazmış. Bakalım neden? Şimdi önce olayın hikayesini anlatalım. Amerika'da bir vatandaş eBay'da satmak için evin fotoğraflarını çekiyor. Fotoğraflarda parıltı dikkatini çekiyor. Birkaç saat sonra tekrar fotoğraf çekiyor, aynı görüntüyü alamıyor. Ertesi gün sabah güneş toprağı ısıtırken sekiz otuz sularında tekrar fotoğraf çekiyor ve aynı parıltıyı yakalıyor. Bir saat sonra gene parıltıyı yok, iler, ilerleyen saatlerde yine yok. Sonra parıltının geldiği yeri yani bacayı araştırıyor. Evin bacasından yirmi sekiz kilo altın çıkıyor. Olayı daha önce araştırınca evin sahibinin Kolombiyalı bir hırsız olduğunu, soyguncunun, kuyumcunun ağırlığını yani kuyumcuyu dolap çalmış, gelmiş bacaya saklamış. Bu adam da fotoğraf çekerken Akşam karanlığında çekiyor. sekiz otuzda çıkmıyor. Sabah sekiz otuzda çıkıyor. Bu öğlen on buçuk çıkmıyor. sekiz otuzda bakarsanız burada bir yansımalar var. Hatta şöyle bir fotoğrafları büyütelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sarı parıltılar var burada. Burada da var. Bunların linkini koyacağım. Bu akşam saati. Şimdi burayla da bir işimiz kalmadı. Bunu da kapatalım. Şimdi arkadaşlar Kirlian fotoğraf. Ben niye bunu anlatıyorum? İşin özünü sonunu anlayalım. Yani mevzuyu anlayalım, tamam mı arkadaş? O yüzden size hepsini izleyin diyorum. Gelelim. Kirlian fotoğrafçılık nedir? Aura fotoğrafçılığı ortaya çıktı. Burada e, daha sonra vatandaşın biri Kirlian fotoğrafçılığı nasıl oluyor? Kendisi bir çalışma yapmış. Bu şekilde nasıl yaptığını da söylüyor. Burada arkadaşlar bakarsanız yazıları var. Yazıları okumakla uğraşmayın. Bakın arkadaşlar gelelim. Kirlian fotoğrafçılığının keşfi, yaprak, geliştirme, yetmiş beş kilohertz'den çalışan yüksek frekanslı bir osilatör demiş. Gelelim, fotoğrafı bu. Nasıl kururdun, kurarsın diyor. Kurmak. Bakın burada malzemelerini vermiş. Tamam mı? Bakın. Kendin yapabilirsin diyor. Malzemeleri var. Burada videosu var. Videosunu bilerek çalıştırmayacağım ama ben ufak bir videosunu şey yaptım. Kopyaladım, size yayınlayacağım şimdi. İsteyen burada detayını da e, izleyebilir. Şimdi burasını izledik mi sorun olur. YouTube kabul etmez, siler, sıkıntı olmasın. Bu şekilde nasıl hazırlanacağı konusunda size bilgiyi veriyor arkadaşlar. Tamam, bu şekilde. Videomuza geçelim. Şurada nasıl olduğunu anlatıyor. Fotoğraflarımızı geçelim, daha inelim. Burada insan enerjisinden bahsediyor, bilimden bahsediyor. Bunun linkini de aşağı bırakacağım. Bu şekilde. Şimdi gelelim. Arkadaşlar, arkadaşın yaptığı icat bu. Çalıştıralım. İlk başta kendine yüksek e, frekanslı bir tane cihaz yapıyor bu adam. Yapalım. Şöyle bir durdura durdura gideyim. Bakın arkadaşlar kaça kadar çıkardı H Z'yi. Çalıştıralım. Ben tabi hızlandırdım. Adam şimdi bu makineyi yapıyor. Çok uzun değil arkadaşlar. Bir izleyin. Etrafına bakır sarıyor. Bakırı şimdi koyacak.
Alttan artı, üstten eksi ya da üstten artı, alttan eksiği yüksek akımlı enerjiyi verecek. Üstüne de e, sanırsam bir tuz gibi bir şey ekleyip üstüne dökünce akımı da verince arkadaşlar karşımıza Kirlian fotoğrafçılığı bu şekilde çıkıyor. Yani fotoğraf bu şekilde alınabilir arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Cama yapışmış. Mesela elinizi koyduğunuz zaman çıkar. Tabi akıma kapıl, kapılıp kapılmamak bilmiyorum artık. Kapılır mısınız, kapılmaz mısınız? Ama adam parayı çok güzel şekilde ışıltısını karşıya vermiş. Şöyle videomuz devam edelim. Bu tamam. Bunu indirelim. Buradan da çıkalım arkadaşlar. Buradan da buraya kadar her şeyi anladık, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu Kirlian fotoğraf makinesinin bir tane parçası, özü. Bu makineyle yapılıyor. Şuradan yaptığımız zaman kendi sitesi. Şimdi bu makine aslında bir nevi fotoğraf makinesi. Fotoğraf Polaroid'in bir nevi fotoğraf makinesi. Şimdi arkadaşlar forumlarda yazmışlar. Çok araştırdım. Çok da uzun da tutmak istemiyorum. Arkadaşlar demişler ki sadece şu model fotoğraf makinesiyle oluyor, şu model fotoğraf makinesiyle oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Tamam. Hepsine kabul. Öyle diyorsunuz. Bunu da yapalım. Bunu da çıkalım. Bunların linkini hepsini vereceğim. Bunu da çıkalım. Şimdi işimiz burayla bitti. Şimdi geldik benim asıl videoma. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu çektim. Bu videoyu bakalım izleyin. Altın var mı? Altın yok mu? Ne anlayacaksınız ama lütfen ilerletmeyin. İşin sonu, yani işin özü sonunda. Tamam mı? Çok güzel bir video. Çok da güzel. Başlatalım. Şimdi çekimim bu şekilde arkadaşlar. Yavaş yavaş altınlar, paralar, o su, bu su hepsi belirginleşecek. Zaten bun, e, bir iki gün önce videomda gördüyseniz e, bulanıktı. Şimdi forumlarda araştırdığınız zaman ki benim e, yorumlarım da altına yazmış arkadaşım biri, işte fotoğraf makinesine mercek koyuyor, daha net çıkıyor. Neden daha net çıkıyor? Çünkü fotoğraf makinesinin merceği yani yakınlaştıkça, zoomlaştıkça bulanık çıkıyor. Takılan mercek çok iyi zoomlama yaptığı için arkadaşlar net gösterir. Burada anlaştık mı? Şimdi bu fotoğraf nereden çekildi?
Ben size söyleyeyim. Benim cep telefonumun Note dört. Onunla çekildi. Telefon fark etmez. S üç, S beş, on, yirmi, Nokia, Samsung, ondan sonra e, Xiaomi, Redmi, yani ne varsa istediğin telefonla dene. Bak dene. Direkt bu video bittikten sonra dene. Ne yapıyorsun biliyor musun? Şimdi bu videonun sonunda göreceksin. Fotoğraf makinesi çekildiğinde neden net değil? Onu şimdi gösterecek. Çünkü fotoğraf makinesinde yeteri kadar zoom olmadığı için bulanık çıkartıyor. Yakını, yani dibine inen malzemeyi yakalayamadığı için bulanık çıkartıyor arkadaşlar. Hakikaten de bakın on numara altın görünmüyor mu arkadaşlar? Bak altın para ne bu? Altın değil mi? Para. Yani ben istesem bunu istediğim kişiye yediririm arkadaşlar. Ben yediririm bak. Herkes yer bunu. Kaç bak yani bir şey demiyorum yani. İster inan ister inanma. Zaten bak ilerletme ama bak. Bak cidden söylüyorum, ilerletme videoyu. İşin sonu hakikaten komedi ya. Komedi yani. Bak komedi şimdi göreceksin. Bakın on numara bak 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 mis gibi altın. Bak mis gibi altın. Bak bak üst üste binmiş. Bak altın paralar. Ben şimdi aslında zenginim. Yani bu hakikaten zenginim yani. Bu altınsa ben zenginim. Ya da gümüşse neyse. Devam edelim. Güzel. Güzel, böyle bu şekilde devam edelim. Şimdi ben videoyu çekmiştim alttan. Ona göre e, konuşmamı yapıyorum. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar on numara. Bakın arkadaşlar. Şimdi neyin ne olduğu bak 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 gördün mü? Bak nasıl cillop gibi çıktı. Al. Bak birazdan neyin ne olduğu çıkacak. Bakın arkadaşlar her yer altın, her yer para. Kirleyen fotoğrafçılığı ayrı. Arkadaşlar fotoğraf makinesiyle, cep telefonuyla, oyla buyla çekilen şeyler ayrı. Ben kendime göre konuşuyorum. İster isteyen inanır, isteyen inanmaz, isteyen ne yaparsa yapsın. Arkadaşlar ülkemizde, Türkiye'mizde çok fazla yeryüzünde maden var. Bak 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 geliyor bak. Bak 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 gördün mü? Bak toprak. Toprak toprak.
Adam gidiyor kayanın üstünde fotoğraf çekiyor. Zaten kayanın üstünde noktasal noktasal demir parçacıkları, altın parçacıkları noktasal zaten var. Ben bu toprağı nereden aldım biliyor musun? Benim karşımdaki otoparkın gittim oradan bir, bir avuç aldım toprak geldim. Bak, bak Allah aşkına bak. Bak. Gittim benim evin karşısındaki otoparka, otoparkın oradan bir avuç toprak aldım. Geldim döktüm kardeşim. Çekimini yaptım. Al, al sana al. Al, altın mı bu? Al. Zaten derede altın arama mevzusu var ya, alacaksın, eleyeceksin. Bunun içinde varsa noktasal alacaksın. Bu. Zaten her yerde altın var. Alacaksın, süzeceksin, çıkıyorsa çıkıyor. Zaten metal var. Bak görüyor musun? Bak. Sen fotoğraf makinesini zaten kayanın üstüne, dibine getirdiğin zaman zaten onun parçacıkları noktasal görecek. Bak bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Şu videomu durdurayım. Şimdi ne diyorlar? Zaten araştıran bilir. Diyorlar ki Temmuz ile Ağustos ayında sıcak aylarda çekeceksin bu fotoğrafı. Neden öyle diyorlar birader? Neden öyle diyorlar? Abi sana söylüyorum. Niye öyle diyorlar? Temmuz ve Ağustos ayında niye çekin diyorlar? Çünkü Temmuz ve Ağustos ayında hava cayır cayır yanıyor. Yerdeki o yerdeki e, altınlar var ya, noktasal böyle incecik görmediğin kıl kadar. Alan taramaların çekip de gittiği ama mineral dediğimiz var ya, onlar artık yani yüzeye yansıyor, yüzeye yukarı çıkıyor. Fotoğraf makinesiyle, flaşıyla akşam karanlığında fotoğraf makinesiyle, flaşıyla çektiğin zaman onu zaten yakalıyor. Altta bir şey yok. Bak yok. Yakalasa fotoğraf makinesi şey yakalar bunu. Cep telefonu yakalar. Cep telefonunun içinde bir sürü sensör var. Manyetik sensörler var. O var, bu var. Yakalasa telefon yakalar zaten. Fotoğraf makinesi neyi yakalıyor arkadaş? Neyi? Ben sana söyleyeyim neyi yakalıyor? Fotoğraf makinesi sadece kayanın ya da toprağın üstündeki noktasal zerrecikleri yakalar. Bak o da zaten zoomlayamıyor, gördün. Adam diyor ben diyor altına merceğe takıyorum diyor, zoomlayacak. Tamam zoomla. E yine bu. Yolun aşağısını yakalayamayacaksın. Gelelim. Çalıştıralım. Bak bu da torbanın üstündeki ufak tefek şeyler al. Al ya al. Al gümüş parasını al. Torbanın üstündeki. Al. Gümüş para mı bu? Arkadaşlar hani biraz hakikaten asabım bozuldu. Yani anlatırken. Kusura bakmayın. Al bak bu da bu. Elektronik devre. Hani ben size bir iki gün önce video çekmiştim ya. Altın diye bak buldum diye. Al. Şimdi sana elektronik devreye yakınlaştıracağım. Bak al. Geldi geldi geldi. Al sana gümüş. Al al. Al sana gümüş. Al. Biraz daha yakınlaştırdım. Devre zaten kayboluyor. Gidiyor. Anladın mı? Önceki videoma bak. Tamam mı?
Bak zaten kayıp, al. Al. Devre gitti. Al, ne oldu? Noktasal paralar var. Gördün mü? Telefonunu al kardeşim şimdi. Aç, aç flash'ını. Kam-, şeyde olmuyor. Fotoğraf makinesi değil. Videoyu alacağım. Videoda çek. Bak yakala. Oluyor mu olmuyor mu? Al. Ben şimdi diyorum ister inan kardeşim, ister inanma, ister yap, ister yapma. Ne istersen yap. Ama durum bu kardeşim. Ben bundan sonrasına bir şey diyemem. Senin artık inancın. Bu mevzuda inanmak isteyen inanıyor bak. İnanmak isteyen inanıyor. İster inan ister inanma kardeşim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şimdiden teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten. Videomun sonuna kadar buraya kadar izlediysen e, sana, senin için sana da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.